Günümüzden yaklaşık 4000 yıl önce yazılmış bir evlilik mektubuna kulak verin. Ben tarih öğretmeni Özge. Puzur Aşur isimli erkek kadına şöyle sesleniyor. Babam bana seninle evlenebileceğimi söyledi, yazdı ve sonra hizmetkarlarımı ve mektubumu babana gönderdim. Böylece senin bana gelmene izin verdi. Sana yalvarıyorum, tabletimi aldığınız gün babanıza söyleyin ve hizmetlerime başlayın. Yalnızım ve bana hizmet edecek kimse yok. Benim için masayı kuran yok. Eğer hizmetçilerimle birlikte yaşadığım şehir olan Vahşuşana'ya gelmezsen burada genç bir Vahşuşanalı kızla evlenirim. Dikkatli olun. Siz ve hizmetkarları oyalanmayı bırakın ve hemen buraya gelin. Bu ve bunun gibi içerikler için beni takip etmeyi, özel ders için DM'den ulaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.